Evet.
Tabiaya çok kaka yapıyor.
Hı hı.
Kaka başka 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 taktı.
Hı. Ne yaptı peki sinek içeride?
Ne? E, kaka yaptı bana.
Aa, kaka mı yaptı sana? Nerene yaptı? Kafana. Sen ne yaptın peki? Pencereyi açtın mı dışarı çıksın uçsun sinek? Uçtu mu? İyi bari. Özgürlüğüne kavuşmuş.
Yemek yedi, yiyor,
Yemek yiyor.
içiyor.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel Hepsiburada'nın anne çocuk markası yüzü oldu. Ticaret markası Hepsiburada'nın anne çocuk marka yüzü Bergüzar Korel oldu. E-ticaret markası Hepsiburada'nın anne çocuk marka yüzü Bergüzar Korel oldu. İşte birlikte eğlenceli reklam filmleri duyuran e-ticaret platformu Bergüzar Korel ile annelik yolculuğu burada başlar dedi.